Herkese merhaba arkadaşlar. CapCut'ın ikinci bölümüyle beraber karşınızdayım. Biliyorum birazcık uzun sürdü. Fakat yine de buradayım. Ve şimdi sizinle beraber CapCut'ı açarak dersimize başlayalım. Şimdi ben ilk olarak stok materyallerden birkaç tane örnek indireceğim. Buraları hızlı bir şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle basit bulutlu bir şey yaptım. Video ekledim. Şunu hemen 60 FPS olarak değiştiriyorum. Şu şekilde. Sesi olmayan 22 saniyelik bir video. Şimdi bu seferki konumuz green screen. Dolayısıyla size green screen'i anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi ekranda sanki bir şey varmış gibi böyle konuşuyorlar falan. İki tane. Bir tane erkek ve bir tane de kadın var. Şu videoyu birazcık kısaltalım. Ve şimdi buradan videoda arka planı kaldır diyorum. Buradan Chroma anahtarına geliyorum. Bunu açıyorum ve buradan gelip şu yeşil alana tıklayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi hafif böyle bakın bilgisayarda yansıma kaldı. Buralar böyle yeşil kaldı. Yoğunluk ve gölge ile bunları ayarlamaya çalışacağız. Şöyle yoğunluk bakın full yaparsam böyle olur. Şöyle olabildiğince iyi bir şekilde yapalım. Şöyle hafif gölgeyi de tamamen azaltmamız lazım. İlk seçeneğimiz bu. Burada çok iyi olmadı. Fakat başka videolarda daha profesyonel olabilir. İkinci bir yöntemimiz daha var. Chroma anahtarını kapattım. Buradan gelip otomatik kaldırma. Bu pro fakat otomatik kaldırmaya tıklayacağım. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir şey yaptı. Fakat yaptı mı yaptı yani. Buradan başka bir şey yapalım. Mesela şu abone ol şeyleri. Bunları çoğu kişi kullanmaz fakat yine de hiç yoktan iyidir. Çünkü bunlara para vermek çok da mantıklı değil. Böyle gördüğünüz gibi tamamen bilgisayarda yapılmış bir animasyon ve dolayısıyla hiçbir şekilde gölge falan yok. Dolayısıyla çok daha başarılı bir şekilde yapabiliriz. Şu an yine Chrome anahtarını tıklayıp gelip buna basıyorum. Ve bu şekilde direkt abone ol. Aslında fena bir şey de değil. Ondan sonra şu videonun üstüne tıklayıp gelip bunu birazcık aşağı sürüklüyorum. Genelde bunlar aşağıda olur. Ve bu şekilde gayet başarılı bir şekilde oldu bence. Şimdi başka bir şeyler eklemeyi düşünebiliriz.
Mesela böyle bir sahnemiz var. Şunu da birazcık uzatabiliriz. Burada da hafif yansımalar var gördüğünüz gibi. Fakat yine de bir deneyelim. Kroma anahtarını seçiyorum. Ve bir saniye, yanlış seçtim. Şu şekilde yapıyorum. Yoğunluğu birazcık arttırmamız lazım. Bu şekilde. Yani bunlar da olabiliyor. Ardından şöyle şeyler ekleyebiliriz. Mesela böyle bir patlama efektimiz var. Buna da yine videonun üstüne tıklayıp şunu da şöyle biraz sürükleyelim. Kroma anahtarı diyorsunuz. Ve baktığınızda bulutlu bir havada bir tane animasyonlu patlama efekti geliyor. Yeşil perde yapmak aslında gayet kolay. Yani bu şekilde. Bakın şöyle beğen tuşlarını falan da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Bu güzelmiş bu arada. Ben bunu kullanabilirim. Boyutlarını diyelim ki bu biraz fazla büyük. Şu yandan tutup şöyle küçültün. Ne kadar küçültürsünüz o kadar detaylar azalır. Dolayısıyla yeşil perde olduğu da anlaşılmaz. Yine çok hafif şöyle bir yeşillik var. Onu silmek için birazcık şöyle yoğunluğu arttırmamız lazım. Bu şekilde. Aslında gayet basit bir şekilde yapılabiliyor. Şimdi bunu da bir silelim ve başka bir şeyler düşünelim. Mesela böyle arkası siyah olanlar böyle yeşil perde gibi arkası silinemez. Hatta onu da gösterelim. Şöyle video atalım. Şunu da atalım üstüne. Böyle olur. Fakat yine buna da kroma anahtarı yaparsan yani çok güzel olmaz fakat olur mu olur. Yani illa yeşil perde olmasına gerek yok. Yine böyle bir kroma anahtarı da yapabilirsiniz. Şu. Böyle hatta bunu da thank you for watching falan. Şunu da kroma anahtarıyla gelip şöyle basarsanız böyle bir efekt elde etmiş olursunuz. Yani yapılabilecekler bunlar yeşil perdeyle beraber. Şöyle yükleme efektleri falan da var.
Bunda da mesela arka planı silebilirsiniz. Bu şekilde bir görüntü olur. Şöyle veya bu sefer de yeşil olan kısmı silersek de böyle bir şey olur. Tamamen size kalmış ve gayet güzel bir şekilde çalışıyor bence. Şimdi şöyle basit bir video yükleyelim. Ve hani diyelim ki böyle komik bir şey oldu ve araya bir tane geçiş efekti atacaksınız. Buradan geçişlere gelip şunu seçebilirsiniz ve yana atabilirsiniz. Ardından diğer sahnenize geçebilirsiniz. Bu şekilde. Bunların müzikleri de varmış hatta. Telif yer miyim bilmiyorum. Umarım yemem. Bunun yüklenmesi çok uzun sürdü. Bunu silip daha kısa bir video ekleyeceğim. Bakın mesela gelirsiniz. Böyle normal şeyinizi devam edersiniz. Yani aradaki geçiş efektleri de bu geçişler kısmında mevcut. Şimdi diyelim ki şöyle bir videomuz olsun. Üstüne de bir tane ateş efekti atmak istiyoruz. Bakın bu şekilde. Bu siyah beyaza dönüşüyormuş. O kısmı sileceğim. Bu şekilde. Hatta bunu Ctrl C ile kopyalayıp Ctrl V ile birkaç defa yapıştırırsam bunları şöyle yana atabilirim. Chroma anahtarı dedikten sonra şöyle yapabilirsiniz. Yani basit bir efekt, çok da güzel görünmüyor fakat yine de fena değil. Hatta bunu şöyle birazcık daha yukarıya falan atabilirsiniz ya da şu şekilde büyütüp tamamen şehir alev almış gibi göstermek de mümkün. Şimdi size daha farklı bir şey göstereceğim. Fakat bunun için birkaç tane video indirmem gerekiyor. O yüzden şimdilik kaydı durduruyorum. Sağ üstte gördüğünüz videonun bir değişik bir şekilde editlendiğini göreceksiniz ve bunu yapmak çok zor geliyor herkese. Bunun nasıl yapıldığını size şimdi anlatacağım. İlk başta bir izleyelim. Evet, biliyorum video birazcık video iyi de sesi birazcık saçma değil mi? Şimdi bize de böyle baslı bir ses lazım. İlk başta onu bulmalıyız. O yüzden ilk başta şöyle birazcık baslı bir müzik arayalım. Umarım vardır. Şöyle bakalım.
Bunlar da çok saçmaymış ya. Bu nasıl? 30 saniye gibi. Çok uygun değil fakat şimdilik yeterli gibi. O yüzden ilk başta bunu bir atacağım. Sonra burada yapmamız gereken şey, müziğin üstüne gelince buradan gelip şu soldan üçüncü olan tempoları işaretle şeyine basıyorsunuz. Buradan tempo 1'i seçerseniz böyle aradaki basları, yükselmeleri alacak. Tempo 2'yi seçerseniz daha yoğun yükselmeleri alacak. Ve tempo 1'de bile zaten bayağı bir var. Ve tempo 2'ye bakalım. Bakın bunda gördüğünüz gibi her türlü tempoyu alıyor. Fakat tempo 1 daha iyi. Sadece davul vuruşlarının olduğu şeyi aldı burada, fark ettiyseniz. Şimdi bu videomuz biraz fazla uzun. O yüzden bunu kısaltacağız. Şöyle 15 saniye gibi bir şey yapsak yeterli olacaktır. Hatta birazcık daha uzatalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane şimdi bizim edit yapabileceğimiz video bulmamız lazım. Stok materyalde bunlar yoktur muhtemelen. O yüzden bunları internetten bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi burada stok materyallerden şöyle 13 tane müzik indirdim. Yok pardon, 13 tane video indirdim. Şimdi bunları sırayla ekleyeceğim. İlk olarak mavilerden başlayacağım. Bunları alıp şöyle atıyorum. Ve bakın şurada aradaki mavi çizgiye gelene kadar bunları kesiyorum veya genişletiyorum. Bu şekil. Bunları hızlı hızlı yapayım isterseniz. Yani bunu yapmak aslında bayağı kolay bence. Yani eskiden ben de bunu çok zor sanıyordum. Böyle vay be ne kadar uğraşmış yapmak için derdim. Fakat hiç de uğraşılacak bir yanı yok. Bunu öğrenince zaten iş işten geçiyor yani. Daha çok yapasın geliyor çünkü bu tür şeyler çok izleniyor. Herkes de seviyor bu tür editleri. Ve şu şekilde videomuz tamamlanmış oldu. Bir baştan izleyelim. Bunun sesini kısmam lazım.
Bu şekilde yani aslında gayet basit bir şekilde yapılabiliyor. Buraya daha fazla ritimli ve daha böyle arabalara uygun böyle bastığı müzik koyarsanız daha iyi olur. Ben şimdi size örnek göstermek için böyle bir şey yaptım. Şimdi bunlara bir de geçiş efekti ekleyebiliriz. Şöyle ilk videoma tıklıyorum. Buradan animasyon diyorum. Ve hangisi olsun? Şu zoom 1 güzel gibi. Hepsine bu zoom 1'den ekleyeceğim. Bu şekilde. Bir videodan daha çok PowerPoint slaytına benzeyebiliyor ama yani daha iyisini yapabilirsiniz. Bu şekilde size ritme uygun müzik düzenlemeyi de yapmış oldum, göstermiş oldum. Bunlara böyle daha fazla efekt falan da ekleyebilirsiniz. İstiyorsanız araya geçiş falan da ekleyebilirsiniz. Mesela bunun gibi. Bunu araya atabilirsiniz. Bunlar da yani animasyonlardan daha iyi olabilir. Onu da söyleyeyim. Bakın tüm animasyonları sildim. Şunu eklesem daha iyi oldu bence. Yani böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Size ritme uygun müzik düzenlemeyi de göstermiş oldum. Bugünlük bu kadardı. Gayet kısa ve anlaşılır bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer anlamadığınız veya istediğiniz başka konular varsa yorumlarda belirtin ki onları yapayım. Yakın zamanda bu tür bir içerik daha gelecek. Bunu şimdilik kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.